Hoş geldiniz tekrardan. Hmm, Elmas kupaya geçtik bildiğiniz gibi. Ve bu arada e, arkadaşlar videoların yeri karışıp karışmış olabilir. E, çünkü hepsini attım direkt, zamanım yoktu. Arkadaşlar şimdi elmas kupaya girelim, haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Bizi ne zorluklar bekliyor arkadaşlar bu kupada bakalım. birde bir ile başladık. ikide iki, üçte üç. Yok, olmadı. Şu an sinirlenmeyeyim. Daha başları bu. O pardon arkadaşlar, reklam çıktı. Arkadaşlar sponsor değil bu arada, reklam çıktı yani, koymasaydılar ne yapalım? Yani telif falan atmasınlar şimdi. Reklamı koymasaydınız abi ne yapalım yani. Bizim suçumuz mu yani? Telif falan atarsanız yani. Neyse. Zaten kim izliyor ki videomu telif atacak. Bak yine reklam çıktı. Arkadaşlar interneti kapadım. Ya çıkmaz inşallah. Çıkmaz diyor umuyorum bundan sonra. Şöyle yapsam olmuyor. Şöyle yine olmuyor. Şöyle bir şöyle. Hay anasını ya. Zor geçtim zaten. Zor geçmedim de aslında. Üçten başlayacağım ya vallahi ya. Oh şükür. İyi. Şu an iyi arkadaşlar. Ve şükürler olsun arkadaşlar. Şimdi üçe geçtik, bir daha geri dönmeyeceğiz arkadaşlar. İyi oldu bari bir daha geri dönmemiz. Yoksa yani sinir krizi falan geçirebilirdim yani arkadaşlar. Çok az top vermişler bu arada arkadaşlar. Bir taneyi devirdim anca. Çok az top vermişler ya. Düş. Heh. Çok havaya attım. Allah kahretmesin ya. Öf. Sinirlendim yine arkadaşlar. Biraz sinirlendim yine. Sinirlendim yine. Aa, top uçtu arkadaşlar yani ben dokunmadım. Siz de gördünüz. Oyun zihninden, zihninden engelli galiba oyun arkadaşlar. Düş. Şükür. Hadi bakalım, lanet bölüm olmaması dileğiyle. Bismillahirrahmanirrahim. on tane atış hakkımız varmış. Abi iki tane birden devrilecekti.
Ve evet arkadaşlar, şükürler olsun bunu da geçtik. Bir altıya geçelim inşallah. Lanet bölüm değildir inşallah bu da. Bir altıya geçelim arkadaşlar. Rahatlayalım ya. Hayır yapma. Lütfen ya. Öf. Hayır ya. Of. Yeter artık ya arkadaşlar. Tam sinir krizi geçirmelik oyun. Biraz daha düzgün yapsaydınız şu oyunu ya. Biraz daha gerçekçi falan yapsaydınız arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Ee, şimdi tekrar başlattım. Ya nasıl düşmüyorsun ya? Nasıl düşmüyorsun ya? Gerçekten arkadaşlar sinir krizi geçiriyorum ya. Evet, açığını buldum galiba arkadaşlar oyunu inşallah. Delireceğim arkadaşlar gerçekten ya. Şu üçüncü, üçüncü level'ı bile zor elmas kupanın. Değiyor düşmüyor ya bir de. Öyle de çok sinir oluyorum arkadaşlar yani. Arkadaşlar diyecek bir şey bulamıyorum yani. Biraz daha fazla top verseydiler devirirmişiz. beş top ne yapalım biz bir yerimize mi yani beş top? Ne yapalım arkadaşlar yani. beş top. Allah'ım yarabbim. Nasıl boşluğa denk geliyor o kadar ben de bilmiyorum arkadaşlar. Of, o kadar uğraştım bir de geçemedim ya yani. Neyse arkadaşlar, sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.